Hocam bu kalıp ezanın içerisinde başka namelerde yapılabilir mi? Tabii yapılır. Makama e, hakimiyetinize bağlı olan bir şey bu. Çokça böyle Türk musikisinden rast eserler dinlerseniz, rast kârlar, rast mevlevi ayinleri dinlerseniz e, bu makam geçkilerini daha sağlam bir şekilde yaparsınız. Yani çeşni dediğimiz şeyleri veya nameleri. Mesela <clears throat> şöyle bir rast da olabilir. Hayya alas-salah. Değil mi? Farklı bir varyasyon yaptık. İkincisinde ise Hayya alas-salah gibi. Artık bu sizin sesinizin vüs'ati, musiki donanımınızla ilgili, diyaframınızı kullanmanızla alakalı güzel böyle değişiklikler olabilir. Peki başka bir şey daha yapalım mesela. <coughs> Hayyâlel felah diyelim burada mesela. Suzinak yapmayalım da başka rastnameler içeren bir şeyler olsun. Hayye alel felah gibi. İkincisinde ise <clears throat> Hayye alel felah gibi. Peki hocam en son bitişte La ilahe illallah'ta mesela bazıları tizden başlayıp bırakıyor. Evet, bunu tasvip etmemekle beraber hani yapan arkadaşlarımıza da belki örnek olabilir diye benim önerdiğim kalıptaki şekil veyahut La ilahe illallah bu tavsiyelerim içerisinde. Ama La İlahe illallah gibi güzelleme, örneklemeler de yapılabilir.